20 Ocak 1938 tarihteki ilk çizgi filmleri yapan Émile Cohl. 20 Ocak 1938'de Paris banliyölerindeki bir hastahanede unutulmuş ve fakir bir sanatçı öldü. Bu ilk çizgi filmlerin yaratıcısı Émile Cohl idi. Émile Cohl 4 Haziran 1857'de doğmuştu. Bir mücevhercinin yanında çalışırken ünlü karikatürist André Gill'le tanışarak onun öğrencisi oldu. Resme olan kabiliyetini kısa zamanda ilerleterek çeşitli resimli gazetelerde Émile Cohl adıyla çalıştı. İlk sinema filmlerini gördüğü zaman büyük ilgi duydu. Hele bir gün Paris'te küçük bir sinemada kendi karikatürlerinden alınan bir konuyla karşılaşınca çok heyecanlandı. Solda Ma Botte denilen ilk film 36 metre uzunluğundaydı. Gösterilmesi ise 2 dakika bile sürmüyordu. Ancak bu ilk film öyle büyük bir başarı kazandı ki 1908'den 1910'a kadar 2 yıl içinde Cohl 60 film yaptı. O zamandan beri çizgi filmler daima büyük bir ilgi görerek yapıldı ama bugün Émile Cohl'u hatırlayanlar pek azdır.